Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bugünkü konumuz gayet güzel ve biyolojik bir ilaç. Bu ilaç ne midir? Tanıdınız mı? Bu ilaç hurma. Bugünkü konumuz hurmanın faydaları nelerdir? Hurmanın kalorisi nedir? Kaç çeşit hurma vardır? Hurmanın besin değeri, hurma anne sütüne yardımcı olur mu? Hurma doğuma yardımcı olur mu? İyi hurmanın özelliği nedir? Haydi başlıyoruz. Hurma ağacı sıcak iklimlerde olan ve toprağın minerallerini alaraktan güneşin fotonuyla birleştirir. Ağaç kendi genomuna uygun bir bize meyve sunar. Bu hurma enerji sağlar, vitamin ve minerallerle doludur, besleyici özelliği vardır. A, B bir ve B iki vitaminlerini de harika düzeyde içerir. Hurmanın içinde niasin gibi kıymetli bir kimyasal vardır. Potasyum, kalsiyum, magnezyum, düşük miktarlarda da olsa bakır, kükürt, fosfor. Aynı zamanda bütüncül olarak yüksek düzeyde antioksidan aktivite içerir, antimikrobiyaldir ve D N A koruyuculuğunu da üst düzeyde elde eder. Hurmada çok güzel asitler vardır. Ne gibi? Gallik asit, kumarik asit, kateşen, flavon glikozit, kalorijenik asit, kafeik asit ve epikateşin. Tamamına baktığımız zaman yüz seksen altı tane fitokimyasal içeren, vücudumuza altı yüz seksen üç aktiviteye katılan biyolojik bir tatlı kapsüldür. Dünyada hurma iki binin çeşitliliğin üzerindedir. Aynen bizim üzümler gibi besni üzümü, karaçal, ata sarısı, sultaniye gibi, öküz gözü gibi üzümler gibi de hurmaların da çeşitleri vardır. Bu elimdeki hurma hudri hurmasıdır. Bunun dışında Bağdat hurması vardır. Açık sarı ve lifi yüksek. Bağırsaklara da yardımcı olan. Medine hurması vardır. O da yine açık sarı. Bunun özelliği biraz daha küçük ve tok tutar. Yine Medine hurmasından da üç dört tane yediğimiz zaman yine bizim tokluğumuzu uzun süre tutar. Bunun yanında İran hurması çok tutulan bir hurmalardan bir tanesidir. İnce kabuktur. Kalorisi düşüktür. Çay ve kahvenin yanında Çikolata niyetine de yenebilir. Aynı zamanda akve hurması vardır ki buna peygamber hurması olarak da bilinir. Hac dönüşü birçok hacılarımızın getirdiği hurmalardır. Lif oranı ve vitamini yüksektir. Bol enerji sağlar. Çocukluğumda ilk yediğim hurmalardan bir tanesidir. Yine bizim coğrafyamızda satışta olan Tunus hurması vardır. O da açık sarı. Biraz daha çok üzerindeki buruşukluk daha fazladır. Potasyumu yüksektir. Özellikle kriz, şeker krizinde yine çikolata yerine yenebilir. Peki hangi hurma daha iyidir? Bunun bir tek ölçüsü var benim ölçümde. Üzüm gibi hurmaların da kimyasal yapılar birbirine yakındır. Benim satın almayacağınız hurmanın şekli mısır şurubuna batırılmış ıslak görünümlü hurmayı lütfen almayın. Bunun altını çiziyorum, bir daha söylüyorum. Tamamen ıslak, yıkanmış görünümlü şeker şurubuna, mısır şurubuna batırılmış hurmayı lütfen ama lütfen almayın. Hurmanın kalorisine gelirsek yüz gram hurma iki yüz yetmiş yedi kalori, bir adet orta büyüklükteki bir hurma altmış yetmiş kalori gelir. Peki günlük ne kadar hurma yiyebiliriz? Normal doz iki veya üç hurmadır. Bu bağışıklığımızı yükseltir ve bize güzel derecede enerji verir. Hurma yendikten sonra kabızlığı çözer, bağırsakları çalıştırır. Aynı zamanda kalp ve damar sistemini korur ve kollar. Kemik sağlığını artırır. Hazımsızlığın en iyi tatlı kapsüllerinden biridir diyebilirim. Hurmayı ben ayrıca balayı için de iyi bir kuru meyve olarak öneriyorum. Sinir sistemine de son derece yardımcı olan, aynı zamanda eklem iltihaplarına da iyi gelir. Şifayı belirleyen her zaman dozdur. Yani şeker ve kilo sorunu olan kişilerin hurma olarak iki ve üçü geçmemesini özellikle rica ediyorum. Şifayı belirleyen dozdur dedim. Yüksek düzeyde hurma alındığı zaman hem bu şekeri yükseltir hem de çok kolay kilo aldırır. Aynı zamanda çok fazla hurma yediğimiz zaman da baş ağrısı bile yapabilir. Onun için hurmanın bir özelliği de doğumu kolaylaştırır. Anne sütüne yardımcı olur. Özellikle günlük beyinsel ders programında çalışan insanlara da şekeri karşılaması için günlük iki üç tane hurmanın almasını ben özellikle rica ediyorum ve hurma aldıktan sonra beyinsel aktivitesinin daha rahat çalıştığını fark edeceklerdir. Hurma benim gözümde tatlı, biyolojik bir ilaçtır. Hipokrat ne der bilir misin? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Ot Adamı kanalını lütfen takip edin. Ot Adamı kanalı bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. Size gelen her yeni bildirim ve zil sesi sizi hastalık alanından sağlık alanına taşıyacaktır. Bazen izlediğiniz bir video bütün sağlığımızı değiştirir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.